Deccal oldukça iri yapılı, cüsseli ve esmer bir adam. Simsiyah kıvırcık saçları var. Görmeyen gözünün üzerinde bir et parçası o gözünü kısmen kapatmış. Fakat onu gördüğümüzde sahip olduğu bir özelliği Deccal olduğunu anlamamıza yarayacak. O da alnının ortasında bulunan bir yazı. Kefere. Yani kafir yazısı. Fakat bu yazı sadece Müslümanlar tarafından görülebilecek. Müslüman olmayan kişiler Deccal'in yüzüne baktıklarında alnındaki bu yazıyı göremeyecekler. Deccal de tıpkı diğer insanlar gibi bir anneden doğmuş bir kimse. Yine bir rivayetten edinilen bilgiye göre Deccal'in babası oğlu gibi oldukça uzun boylu, iri yarı ve kemerli bir burna sahip. Annesi ise oldukça kilolu bir kadın. Deccal'in ise hiç kendi çocuğu olmayacak. Onun ne zaman dünyaya geldiği tam olarak bilinmese de bu kısmı gerçekten çarpıcı. Ama Deccal, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında, yani bundan 1400 yıl önce de yaşıyordu.